bir Mart Cumartesi akşamı itibarıyla Bitcoin seksen beş bin dolar civarında işlem görüyor. Dün sabah saatlerinde yetmiş sekiz bin iki yüz dolara kadar giden düşüş hareketini en azından şu ana kadar atlatmış gözüküyor. Bitcoin bugün bir toparlanma söz konusu. Tabii biraz daha uzun vadede önümüzdeki iki üç haftalık periyotta ne olacağı çok daha önemli. Bu düşüş hareketi bakalım nereye kadar devam edecek? Çünkü kısa vadede her zaman bu tür sert hareketlerin ardından ters yönde bir hareket gelir. Yani yükselirse de bir düzeltme gelir. Çok düştüğünde de bir zıplama, tekrardan bir yukarıya çıkış kısa vadeli de olsa gözükür. Bu düzeltmenin, yani yukarı yönlü gidişatın kısa mı süreceğini önümüzdeki iki üç haftalık süreç özellikle gösterecektir. Tabii Şubat çok kötü geçti. Şubat ayı şu ana kadar Bitcoin'in geçirdiği en kötü ikinci Şubat ayı. Bakın bu çok önemli bir istatistik. Dolayısıyla bu kadar kötü bir ayın ardından Mart da bu kadar kötü geçer mi? Ben pek zannetmiyorum ama izleyip göreceğiz. Şimdi tabii bugün hafta sonu yeni bir aya da giriyoruz. Yeni bir mevsime de başlıyoruz. Ramazan ayı da başladı. Oruç tutanlara Allah kabul etsin diyelim tekrardan. Şimdi şunu da söyleyelim. Bakın koskoca bir kış mevsimini geride bıraktık. Yani bugün biraz daha bir sohbet havasında geçirelim istiyorum. Dediğim gibi hafta sonu finans piyasaları kapalı. Çok fazla bir e, haber de yok. Dolayısıyla bu anlamda biraz daha sohbet, biraz daha ne oluyor, ne bitiyor bunları konuşabiliriz. Şimdi tabii dün akşamki Trump Zelenski tartışılma, tartışması çok konuşuldu. Şunu söyleyebilirim bu konuda. Altının yükselmemesi, Bitcoin'in ve kripto paraların düşmemesi iyi. Yani altının yükselmemesi bu tür böyle bir tartışmanın ardından ve esnasında aslında bunun çok ciddiye alınmadığını piyasalar tarafından bize gösteriyor. Bunun biraz magazinel bir durum olarak kaldığı ortada. Dolayısıyla bu iyi. Yani ben ekstra bir düşüş var mı diye o tartışma yaşanırken bilgisayar başındaydım. Hani bir düşüş var mı, altında bir yükseliş var mı diye baktım, hiçbir şey yoktu. Ondan sonraki saatlerde de hiçbir şey olmaması güzel bu anlamda. Şimdi baktığınız zaman işte tartışmaya gelecek olursak bizleri yöneten adamlar bunlar. Kimseyi gözünüzde büyütmeyeceksiniz. Dünyayı yöneten adamlar bunlar. Bir tarafta bir Amerikan şımarıklığı. Orada bir tane e, kongre üyesi zannediyorum. Senatör de olabilir. E, yani işte şey diyor Zelenski'ye. Niye takım elbise giymedin? Böyle bir yere gelirken niye böyle geliyorsun diyor. Adam zaten savaş başladığından beri üç senedir takım elbise giymiyor yani. Savaşta adam onu gösteriyor. Ben politikacı değilim. E, buradan ülkeme döneceğim ve savaşa devam edeceğim mesajını veriyor. Hani Zelenski'yi çok sevdiğimden veya savunacağımdan değil ama işte Amerikan şımarıklığı. Öbür tarafta hani Trump ne diyor? Biz size para verdik, ya karşılığında bize geri ödersiniz ya madenlerinizi verirsiniz. Yani aşağılayıcı bir tavır, küçümseyici bir tavır. Öbür tarafta Zelenski Bilmiyorum yani hiç güzel açıklamalar değil. Siz okyanusun kenarında burada e, zevk içinde, çok güzel, e, rahat içinde, zevk de, demedi de rahat içinde oturuyorsunuz falan. Yani edilecek laf mı orada o? Onu edersen sana orada karşılık vermez mi bu adamlar? Yani sen zaten o adamlar olmazsa Rusya seni ham yapar, yutar. Yani böyle bir durum varken gazetecilerin önünde, dünyanın önünde Trump'tan azar yiyecek duruma düşmenin alemi var mı falan filan. Uzat babam uzat bu işleri ama baktığınız zaman işte dünyayı yöneten adamlar bunlar. Çok da kendinizden farklı görmeyin. Çok da e, bu adamları gözünüzde büyütmeyin. İstisnaları tabii ki vardır. Yani çok kaliteli adamlar vardır ama bu kaliteli adamların hepsi eskide kaldı. Amerika'da da, Türkiye'de de, e, başka ülkelerde de yani gittikçe seviyenin düştüğü bir dünyaya gidiyoruz. Gittikçe eğitimden uzak, bilgiden uzak insanların dünyayı yönettiği bir e, alandayız, bir ortamdayız. Dolayısıyla böyle bir dünyada kendi kendimizi kurtarmaktan başka çaremiz de yok. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi baktığınız zaman tabii dediğim gibi koskoca bir kış mevsimini geride bıraktık. Bahar, yaz ayları. Yani ben e, özellikle zaten bir buçuk senedir TikTok'ta vardım. E, belki oradan takip edenler vardır ama asıl altcoin'lerin yükselişini itiraf edeyim. Yani yaz aylarında bekliyordum ben. Ya bundan yedi sekiz ay önce altcoin'lere o yükseliş gelir diyordum. Yani hem Amerikan seçimleri hem faiz indirimleri gelecek, başlayacak ve altcoin'lere para girişi olur diye düşünüyordum. Hiç olmadı. Tamamen yanıldım. Ama ya bunu da açıkça söylemekte bir e, engel görmüyorum. Ama kimsenin de bunu tutturamadığını da belirtelim. Yani kimse de demedi ki Bitcoin yüz bin doları aşar ama altcoin'lerde yaprak kımıldamaz diye ben bir kişiden duymadım. Ne Türk ne yabancı. Zaten çok olağanüstü bir durum. Çok radikal bir durumun içindeyiz. Dolayısıyla hani burada çok da fazla yani meme coin'ler arttı ve Solana tabanlı meme coin'ler arttı. Hani meme coin'lerin hepsi de değil. O kadar olağanüstü bir ortamdayız. Böyle bir ortamda tabii ki e, tutturamadım diye de üzülecek değilim. E, ama işte zaten bu yüzden ben de kendimi çok fazla büyütmediğim için gözümde. Siz de beni büyütmeyin. Ne olacak bu işler falan. Kimse tahmin edemez, kimse bilemez. Ama şunu söyleyebiliriz ki dünyadaki gidişat da belli. Yani e, dediğim gibi ben yaz aylarında bekliyordum ama ne sonbahar ne kış mevsimi. O yüzden yani koskoca bir kış mevsimini geride bıraktık diyorum. Hiçbir şey olmadı. Yaprak kımıldamadı altcoin'lerde. Ama baktığınız zaman benim hep ısrarla söylediğim konu şu. Gidişat belli. Gidişat burada bozulan bir durum yok. Sadece arada ters köşeler oluyor. Yollarda gittiğin zaman bazen toprak yoldan gidiyorsun. Bazen engebeli yollardan, bazen dağ yollarından gidiyorsun. Asfalt yola göre biraz daha uzun sürüyor. Ama gittiğin yön aynı.
O da dünyadaki ülke paralarının, yerel paralarının dolar ve euro da dahil değer kaybettiği, gittikçe değer kaybediyor. Bu hep böyleydi. Bundan on sene öncesine göre, kırk sene, yüz sene öncesine göre çok daha değersiz bu paralar. Yani yüz sene öncesine göre Amerikan doları yüzde doksan sekiz değer kaybetmiş. Orana bakar mısınız? Demiyorum ki yüz sene bekleyin tabii ki. Ama bu iş beklemeyle de doğru orantılı. Amerikan hisse senetleri niye artıyor? Diğer hisse senetleri niye artıyor? Aslında onların karşısındaki veya fiyatlandıkları para birimleri değer kaybediyor. Bu kadar basit. Şimdi burada dolayısıyla çok da fazla moral bozmaya gerek yok. Bunu hep söylüyorum ama kontrolde kaybetmeyeceksiniz. Bakın dünya yeni bir yere giriyor. Bugün Trump bile bundan beş altı sene önce kripto düşmanı olan, Bitcoin dolandırıcılıktır diyen, kripto dolandırıcılıktır diyen ki kriptonun ne olduğunu, Bitcoin'in kripto alanında neye tekabül ettiğini bile bilmeyen bir adamdı o dönem. Ne diyordu? Bitcoin dolandırıcılıktır, Amerikan doları en büyük paradır, şöyledir, böyledir diyordu. Bu adam bile, Trump gibi bir adam bile fikir değiştirdi. Bugün dünyanın en büyük ekonomisini bir Bitcoin ülkesi yapmaya çalışıyor. Bitcoin ülkesi demeyelim, abartmayalım ama yani en azından ne sözler söylediğini aylardır konuşuyoruz. Oğulları, bütün Amerika'daki şirketler, S E C ya neler yaptı işte geçen hafta anlattık. Yani ne davalardan çekildiler. Coinbase'ler, Robinhood'lar, bunlar Amerika'nın büyük şirketleri. Bakmayın, Türkiye'de çok fazla konuşulmuyor. Türkiye'deki finans programlarında bile, bırakın ana akım medyayı, finans programlarında bile neredeyse S E C'nin Coinbase ve Robinhood davalarından çekildiğini, birçok soruşturmayı kapattığı söylenmedi bile. Anlatılmadı bile. Olabilir, tamam, burası Türkiye, orası Amerika ama dünya bu yöne gidiyor artık. Yeni bir yöne gidiyoruz. Yapay zeka geliyor, dijital geliyor, kripto paralar geliyor. Bakın Amerika'da Beyaz Saray kripto ve yapay zeka sorumlusu var. Adamlar bir e, kurum oluşturdular. Kurum demeyelim ama bir departman oluşturdular. Beyaz Saray'da Trump'a bağlı. Bunun başına kripto destekçisi iş adamlarından birini koydular. Teknoloji yatırımları olan, bu işleri bilen David Sachs'i koydular. Bu adam Beyaz Saray kripto ve yapay zeka. Bakın birlikte görüyor adam. Kripto ile yapay zekayı birlikte görüyor bu adam. Bu dünyanın en büyük ekonomisinden bahsediyoruz. Yani bunu e, ne bileyim Arjantin, e, Türkiye, Gürcistan, yani hepsi bir tuttuğum için söylemiyorum ama Amerika'nın farklı bir ligde olduğunu da söylemekte fayda var. Çin'in yapay zeka araştırmaları, yapay zeka geliştirmeleri ortada. Bunların hepsi dijital dünya ile alakalı. Çin de gelecek bir gün kripto paralara. Gelmek zorunda kalacak. Bakmayın siz şimdi yasakladığına falan.
Ama şunu söyleyelim ki burada iş yine bizde bitiyor. Bizi biz kurtaracağız. Kontrolü kaybetmemek lazım. Panik yapmamak lazım. E, hatalardan ders çıkarmak lazım. Bunu tek, yani kontrolü kaybetmemek, disiplinden sapmamak lazım. Disiplini kaybetmemek lazım. Bunlar çok önemli. Yani geçtiğimiz yayınlarda birçok kez söylemiştim. Yani disiplinsiz olursan başarısız olacağının garantisi vardır. Bu, bu net. Yani disiplinli olursan başarılı olmanın garantisi yoktur. Olmayabilir, tutmayabilir. Ben de birçok iş değiştirdim. Tutturamadık. Çok da çalıştım. Çok da insanlara yaranmak için çok şey yaptım ama bir yere kadar. Tutturamadık birçok işleri. Ama kriptoda bambaşka bir dünyaya geçtim. Yani deneyeceksiniz ama disiplininizden taviz vermeyeceksiniz. Disiplin başarıyı garanti etmez ama disiplinsizlik başarısızlığı garanti eder. Dolayısıyla hatalarınızdan ders çıkaracaksınız. Bitcoin'i ayrı bir kenara koyacaksınız. Biz Bitcoin'ci değiliz. Biz Bitcoin almıyoruz ki. Al abi o zaman al. Al bak burada bunu bilerek koydum bugün. Bitcoin standardı. Siz tabii ters görüyorsunuz ama nasıl onu değiştirebilirim bilmiyorum şimdi. Bitcoin standardı. Yazmış adam Seyfettin Amus. Yani Lübnanlı bir adam, politikte bir adam. Paranın şeyi çok da kalın değil yani. Ee, dört yüz sayfa bir şey. Çok da akıcı. Yani okuyun bunları, bakın Bitcoin neymiş ya, yüz liralık alabiliyorsun, elli liralık alabiliyorsun. Hala insanlar şey zannediyor yani bir Bitcoin almak zorundayım ben. Yani seksen beş bin dolar vermek zorundayım. Yok öyle bir şey, yok. on liralık da alabilirsin. Bitcoin bir birikim aracıdır. Bunu söyleyince kızıyorlar işte. Biz Bitcoin'ci değiliz ki. Olun abi, olun. Altcoin de alın. Ama Bitcoin'i de uzun vadeli düşünün. Yani e, bundan yıllar sonrasını hiç mi düşünmüyorsunuz? Kolay değil biliyorum, ben de biliyorum. Benim de şu anda birçok zorluk var. Yani beni de gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Beni de büyütmeyeceksiniz. Kimseyi gözünüzde büyütmeyeceksiniz. Ama bir plan dahilinde de gitmek lazım. Bu dünyada bu adamlara, işte dün Trump Zelenski diyorum ya. Bu adamlara güven olmaz. Kendimizi kendimiz kurtaracağız. Yapacak bir şey yok. İçinde bulunduğumuz gerçekliği kabul edeceğiz. O gerçekliğe göre e, bazı işler yapacağız. Tabii ki kolay değil. İçinizde mutlaka, benim mesela evli değilim, çocuğum yok. İnsanların çocukları var, bir hayatları var, masrafları var. İnanılmaz zor bu devirde özellikle evlilik, eşler arası anlaşmazlıklar, bunda bir de parasızlık eklendiği zaman tabii ki bunların hepsine saygı duyuyorum. Öyle de Bitcoin niye almadın sen falan bir yukarıdan bakış açısıyla da yapmamaya çalışıyorum bunu asla. Ama bana gelip de hani altcoin'ciyiz biz. Ya bu takım tutmak değil. Ya Fener Galatasaray maçı izlemiyoruz burada. Ee, yani Fener attığında sevinelim, onu attığında üzülelim. Öyle bir şey yok. Onu da alacaksın, onu da alacaksın. Gücün yettiğinde, yettiğince yapacaksın bunu.
Yani Kerem abi var mesela. Kerem Tibuk, B T C Türk'ün sahibi adam. Adam diyor ki Bitcoin alacaksın bir tek diyor. Altcoin'leri alma diyor. <laughs> Adamın borsasında onlarca altcoin var. Adam diyor ki almayın ya bunları diyor. Bitcoin alın yeter diyor. Gücünüz yettiğince. Onları izleyin. Bu kitapları okuyun. Zamanınız yettiğince bunu yapın. Yani hatalardan ders çıkarın ama panik de yapmayın. Gidişat belli, onu söylemeye çalışıyorum. Çok uzattım. Bugün biraz daha tabii ki sohbet odaklı geçti. Ama bu düşüşler de olacak. Volatilite, oynaklık, düşüş, yükseliş bu işin doğasında var. Çok da takılmayın bunlara. Zaman geçtikçe bakın İkinci Dünya Savaşı bitti. altı sene sürmüş. Bütün Avrupa yıkıldı. Yani Avrupa'dan ötürü değil. Yani dünyanın modern dönemin en büyük savaşı. Yani milyonlarca kişi öldü. Yani İsmet İnönü'nün falan ben okudum. Bizi o savaşa sokmaması falan mucize. Mucize yani, inanılmaz. O dönem bitmiş yani. O İkinci Dünya Savaşı bitti. Bu dönemler mi bitmeyecek? Bizim Kurtuluş Savaşımız. O bile geçti. Ne zor günler değil mi? Hiç kimsenin umudu yok. Umut yok, umut. Yani bırakın Bitcoin çıkar mı falan umutsuzluğunu, altcoin'ler umutsuzluğunu. Şey yok yani, ülke gitmiş elden. Karşında teknolojik silahlarla gelen İngiltere'si, Fransa'sı, öbür taraftan Rusya geliyor. Alt tarafta zaten adamlar kopmanın peşinde Osmanlı'dan. O günleri geçirmişiz biz, bugüne gelmişiz. Türkiye Cumhuriyeti gelmiş. Geçiyor o günler, merak etmeyin. Zor günler hep geçiyor. Bugünler de geçecek ama mutlaka ama mutlaka disiplinden taviz vermemek lazım. Panik yapmamak, kontrolü kaybetmemek lazım. Bunları tekrar tekrar hatırlatmakta, böyle arada haberler olmadığı zaman, konu olmadığı zaman bunları hatırlatmakta fayda var. Çok uzattık yine. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Tekrardan yarın görüşmek dileğiyle.